Verdikçe. Vermeyeni de Allah'ın sevmediği bir e, kanı oluşmuş. Vermiyorsa Allah onu sevmiyor. Bu ölçü böyle değil. Ölçü böyle değil. Hikmetinden sual olunmaz. Bazen sevdiğine verir, bazen sevmediğine verir. Ama sen bu durumda hemen bakman gereken yer kalbindir. Allahü Teala sana verdiğinde hala sen hakikaten Allah'ı sevebiliyor musun? Verdiğinde, zengin halde. Aldığında bakacaksın hala Allah'ı sevebiliyor musun? İşte Allah seni seviyor. Verdiğinde de seviyorsan, aldığında da seviyorsan, hani Allah dostlarının güzel sözleri var değil mi? Ne güzel insanlar, ne güzel yaşamışlar ya bu dini onlar. Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken, ya e, hilatü yahut kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş.